Dinimize göre organ naklinin caiz olup olmaması sorusu yöneltildi. İl Müftülüğü Vaizi Ahmet Leblebici olarak cevaplandırıyoruz. Organ naklinin caiz, yani yapılan bu işlemin Allah katında doğru olduğunun ortaya çıkması için bazı şartlarımız var. Bu şartlardan birincisi öncelikle zaruri bir durumun olması gerekir. Yani kişinin organ nakli sayesinde yaşamının devam etmesinin olması ve buna da doktorların karar vermesi, yani tıbbi bir zorunluluğun da olması, tıp heyetinin bu konuda organ naklinin yapılmasına mutlak surette onay ve karar vermeleri gerekir. Yine organ naklinin caiz olmasında diğer bir şartımız ise rıza, onay. Hem eğer vefat etmişse vefat eden kimsenin onayı ya da aksine beyanın olmaması, aksine beyanın olmaması durumunda yakınlarının da onaylarının vermesi organ naklinin yapılması için geçerli bir sebep olacaktır. Yine bu konuda yaşayanlardan, böbrek gibi alınan organlarda yaşayanlardan ise hem alıcının hem de vericinin yine bu konuda onaylarının olması gerekir. En önemli şartımız aslında ücretli yapılmaması gerekiyor. Ücretli olmaması gerekmektedir. Bir de kontrol, devlet kontrolü altında yapılması, yani merdiven altı dediğimiz yerlerden bu işlemin yapılmaması gerekmektedir. Sadece bir çekinge sunuyor alimlerimiz bu konuda. O da üreme organlarının asla naklinin caiz olmadığıdır. Yani üreme organları, rahim, yumurta ve spermlerin başkalarına, kendi mahremi olan, yani kızına bile bir annenin bu tür organlarını vermesi caiz olarak görülmemiştir. Çünkü genetik kodlar ve bilgiler bu organlarla aktarılmaktadır ve bu şekilde organ nakli dinimiz tarafından bu saydığımız maddelere uyulması koşuluyla caiz görülmüştür. E-Devlet üzerinden organ naklinin kolaylaştırılmasının sağlanılması, halkımıza böyle bir olanak sunulması da çok önemli, kolaylaştırıcı bir uygulama olmuş. Zaten dinimiz biliyorsunuz bir insanın yaşamasına vesile olmayı bütün insanlığı kurtarmak olarak görüyor. Saydığımız hususlara, üreme organlarını bir kenara bıraktığımız, üreme organlarının caiz olmadığını söyledik. Diğer organların naklinde diğer şartlara uymak koşuluyla naklinin bu konudaki rızamızın, onayımızın alınarak yapılması organ naklinin önünü de açacaktır. Bütün hastalarımıza da şifalar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz sizlere de böyle bir imkanı bizlere sunduğunuz için.